Bizim şu an Doğu Türkistan için yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Sadece ağlayarak biraz daha acımızı dindirmeye çalışıyoruz. Bizim çocuklarımız hapiste değil, bizim çocuklarımız suçlu değil. 18'den küçük. Bunları kurtarmamız lazım. Kesinlikle buna yardım edecek insanlar çıkacak. Kanun vardır çocukların hakkını koruyacak. Bunun için 2020'den beri devam ediyoruz. Bütün kapılara gittik. Siyasi partiler, kanun, Birleşmiş Devletler Bakanlığı, İnsani Haklar Örgütü. Gidebileceğimiz her yere gittik. Hatta Çin konsolunu olsun. Ama hala da bir sonuç yok. Aynı şekilde 2021 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde annelerimiz Doğu Türkistan'da kalan çocuklarını kurtarmak için yanındaki çocuklarını İstanbul'daki komşularına bıraktı. Kadın haliyle İstanbul'dan Ankara'ya yürüdü. Sırf çocuklarının hayatta olduğunu öğrenebilmek için, seslerini duyabilmek için. Yani gerçekten ben 2 senedir bu 10 annemizle birlikteyim. Bir anne için gerçekten çok ağır. Annelerimiz annelik görevlerini yerine getirmek için her ne gerekirse yapmaya çalıştı. Kadın haliyle işte soğukta, yağmurda, karda yürüdü Ankara'ya. En son o kadar çaresizdi ki, o kadar çaresiz. Her nereye gittiyse yapacak bir şey yok diye yolladılar.